Özbekistan uyruklu genç kadın İstanbul Fatih'teki evinde cinayete kurban gitmişti. Başlatılan soruşturma Özbekistan'a uzandı. kırk altı yaşındaki katil zanlısı kaçtığı Özbekistan'da gözaltına alındı. Türk polisinin yönlendirmesiyle yakalanan zanlı cinayete itiraf etti.
İşte gelen gidenin çok oluyordu genellikle.
Son misafiri Özbekistan'dan geldi, genç kadını evinde öldürdü. Elinde valiziyle memleketine kaçtı ancak Türk polisinin yönlendirmesiyle yakayı ele verdi. Özbekistan uyruklu kadın bir buçuk ay önce İstanbul Fatih'te bir binanın bodrum katında yaşamaya başlamıştı. yirmi Eylül günü arkadaşları kendisine ulaşamadı, ev sahibine haber verdi. Çilingir yardımıyla bodrum kattaki dairenin kapısı açıldı. Manzara korkunçtu. otuz üç yaşındaki kadının cansız bedeni koltuğun üzerindeydi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Genç kadının adresinden on yedi Eylül günü geldikten saatler sonra valizle çıkan bir kişi belirlendi. Şüpheler o kişi üzerinde yoğunlaştı.
Polis şüphesinde haklıydı. Görüntülerdeki kişi de Özbekistan uyruklu çıktı. İddiaya göre genç kadını takıntı haline getirmişti. Yaklaşık bir ay önce genç kadın için Özbekistan'dan geldi. Hatta bir süre birlikte yaşadıkları belirlendi.
Bildiğim kadarıyla bir sevgilisi var, o da Türk vatandaşı değil ya. Birkaç defa da daha önce de dövüyordu falan filan. Aynen, şiddet vardı.
İzi sürülen şüphelinin evden çıkar çıkmaz havalimanına gittiği, oradan da memleketi Özbekistan'a kaçtığı belirlendi. Cinayet büro dedektifleri Özbekistan makamlarıyla temas kurdu, eldeki deliller paylaşıldı. Kaçan zanlı Türk polisinin yönlendirmesiyle ülkesinde yakalandı.
Özbekistan'da gözaltına alınan zanlı suçlamaları kabul etti. Adresinde yapılan aramalarda ise genç kadına ait cep telefonu bulundu. Sorguya alınan şüpheli ifadesinde genç kadına aşık olduğunu ancak onun bu sevgisini kullandığını fark edince sinirlenerek cinayeti işlediğini anlattı.
İfade işlemleri tamamlanan kırk altı yaşındaki zanlı memleketi Özbekistan'da tutuklandı.